Şu anda iddianame okunmaya başlandı. Yaklaşık 2 saattir. Sabahtan beri duruşma oluyor. Duruşma usul tartışmaları çerçevesinde görüyor. Sanık avukatları red hakim talebinde bulundu. Bununla ilgili mahkeme şu anda bir karar vermiş değil. İddianame okuduktan sonra ben karar veririm dedi. İddianame şu anda okunuyor. Herhangi bir şey olmuş değil. Malumunuz bu davada 2004'ten 14'ten bu yana yaşanan bir vahim hadiselerden kaynaklı 6 yıl sonra açılan bir davanın hukuksal bir zeminde olmasına zaten imkan yok. Bu davanın 2010, 2021 değil 2014 ya da 2015'te açılması lazım. Maalesef belli siyasi saiklerle, hesaplarla 2020'ye, 2021'e kadar uzatıldı, açılmadı. Umarım adalet işler. Sadece Yasin Börü değil, o olayların müsebbisi, sorumlusu ve azmettirici olarak, hukuksal olarak azmettirici olarak yargılanıyorlar 6-7 Ekim olaylarından. Şu anda net kimse bir şey söyleyemez. Mahkeme başkanı da bile bir şey söyleyemez. Süreç neyi gösterir şu anda bilinmez. Yani en azından şu anda bir iki hafta aralıksız bir şekilde devam edeceğine benziyor. Biz bu davanın takipçisi olacağız. İlk davanın da takipçisi olduk. O ilk davada 20'nin üzerinde sanık ağırlaşmış müebbetler cezasını aldı. Adalet kısmen yerini buldu. Burada da adaletin takipçisi olacağız.